Evet, öncelikle çok teşekkür ederiz. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyorsunuz. Ee, aslında biz İnternet Medya Bilgi Federasyonu olarak iki bin on yılında kurulduğumuzda bu ülkede internet kullanımı yüzde onlardaydı. Bu yüzde doksanlara ulaştı. Ancak e, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan iki bin yirmi beş yılında aile yılı ilan edince herkes bir şeyin farkına vardı. Türkiye maalesef biraz önce İçişleri Bakanlığımızın yetkilisi de Daire Başkanı da söyledi. iki bin yüz yılında Türkiye elli milyon olacak. Demek ki e, Türkiye bir önemli bir genç nüfusunu kaybediyor. Türkiye aslında en önemli gücünü kaybediyor. E, ve aile birliği noktasında da sıkıntılarımız var. E, biz de bu kapsamda iki bin beş yılı aile yılı e, ilan edince biliyorsunuz pek çok projeler yapmaya çalışıyoruz. Ülkemizle ilgili, medya ile ilgili. E, aile e, bütünlüğünün korunmasında medyanın rolü ne? Medya ne tür etkiler yapıyor? E, medyanın olumlu etkilerine, olumsuz etkilerine, sosyal medyanın bu konuda etkilerine. Bakın günümüzde e, en çok e, artık mahkeme kurulan yer belki bilişim suçları. E, ve ikincisi de e, boşanma ile ilgili e, adliyelerdeki birimler. Yani demek ki burada hızla değişen bir problem var. Biz de bugün e, aile birliğinin güçlenmesinde medyanın rolü ne olmalı? Nerede durmalı? İçerik üretimi noktasında yerli içerik üretiminin e, önemi ne? Çünkü gençlerimiz yerli içeriğe e, pek maruz kalamıyor. Aslında biz Anadolu yayıncılarıyız hepimiz. Anadolu'dan yayın yapıyoruz. Biz kendi ilimizi, kendi kültürümüzü, kendi kendimizi en iyi biz anlatıyoruz. Aslında biz en iyi yerel içerik üreticisiyiz. Ama e, bu anlamda gençlerimizin maalesef e, çok yabancı içeriğe e, e, maruz kalıyor. Özellikle genç yaşta, iki yaşında çocuğumuza süt içireceğiz diye verdiğimiz cep telefonuyla hep yabancı ve e, bir takım başka dinlerin, başka kültürlerin içeriğiyle maruz kalıyordu. Biz biraz bugün ona da dikkat çekmek için burada ikinci bölümde özellikle e, işte e, değişik e, yerli, yerel içerik üreticilerini de getirdik. İşte Rafadan Tayfa gibi bu tür içerik, içeriklerin yerelde, yani kendi kültürümüzü ancak kendi kendi gencimize biz anlatabiliriz. Bunun da bugün aslında e, iki bölümde e, çalışması yapılacak. Aslında aile birliğinin güçlendirdiği medyanın rolü, rolü noktasında hem e, dijital medya tarafıyla, e, hem bağımlılık tarafıyla hem diğer içerik tarafıyla bir gün boyunca tartışacağımız bir ortam yarattık biz. Ankara İşçi Odası'mız Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bize salonlarını açtı. Ee, İstanbul Aile Vakfı son dönemde önemli işler yapıyordu. Onları da ortak ettik ki aile noktasında ilk bölümü onlar doldurdular. Bugün Aile Bakanlığımızın değerli e, Aile Desteklemesi Genel Müdürümüz de buradaydı. Sivil toplum anlamında da da, da Genel Daire Başkanlarımız buradaydı. Aslında biz bugün burada e, Sivil Toplum Örgütü, Ticaret Odası, Üniversitesi, S T K'sı, bugün öğrencilerimiz burada. Bu her şeyden daha önemli. Yani yüz elliye iki yüze yakın öğrencimiz var. Onlarla birlikte e, daha interaktif bir çalışma yapacağız. E, tabii maalesef Yüzde bire yakın yılda e, nüfus kaybediyoruz. Bu çok önemli bir kayıptır. E, gençlerimiz e, hepsini üniversiteye gönderdik. Ama üniversiteden mezun olduktan sonra iş bulamadılar falan. İşte meslek liseleri gibi birçok konunun aslında aklımıza geldiği günlerde günlerden geçiyoruz. Belki doğru yolu bulmamız için bu, bu tür çalışmaları yapıp birleştirip aile yılı sonunda da belki bir sonuca varırız. Çünkü bir yerde hata yapıyoruz demek ki ülke olarak. E, bu hatamızı inşallah görürüz ve e, e, önümüzde dönemde Türkiye tekrar nüfusu gençleşerek artar.